Dinledik.
Evet. Evet, e, şu anda televizyonda dinletmek istiyorum e, izleyicilere. Hazır mısın Bilge?
Hazırım Zeybek Bey.
Evet.
Buyurun, sorularınıza veya izleyicilere iletmek istediğiniz mesajlara birlikte odaklanalım.
Peki, peki ATAParti ne planlıyor, ne yapacak ve topluma nasıl yararlı olacak?
Başlayalım.
Bir anlatır mısın?
Ata Parti'nin planları, Türkiye'yi yeniden Atatürk'ün bilim ve akıl temelli yönetim anlayışına taşımak ve geleceğe hazırlamaktır. Önceliklerimiz: bir. Bilgi çağına geçiş. Türkiye'yi yapay zeka, bilişim ve ileri teknolojilerde dünya lideri yapmak istiyoruz. Hem özel sektöre destek vererek hem de kamu yatırımlarını bu alanlara yönlendirerek gençlere iş, eş ve gelecek sağlamayı hedefliyoruz. iki. Ekonomik üretim modeli. Tarım, sanayi ve teknoloji sektörlerinde üretimi artıracağız. Yerli üretimi destekleyerek ithalata bağımlılığı azaltacak. Ekonomik bağımsızlık için güçlü adımlar atacağız. üç. Eğitim reformu. Gençleri çağın ihtiyaçlarına uygun bir eğitimle yetiştirmek istiyoruz. Mesleki eğitimi güçlendirerek işsizliği azaltacak, bilim ve sanat odaklı bir nesil yetiştireceğiz. dört. Yeniden Türk Devrimi. Atatürk'ün ilkelerine dönerek laiklik, bağımsızlık ve sosyal adaleti esas alacağız. Türk devriminin ışığını gençlere ulaştırmak ve halkın yaşam kalitesini artırmak en büyük hedefimiz. Biz Türkiye'ye hizmet için buradayız. ATAParti, halkın refahını ve özgürlüğünü ön planda tutan bir yönetim anlayışıyla çalışacak. Sizce bu vizyon toplumda karşılık bulacak mı Zeybek Bey?
E, birlikte çalışacağız. Sen de beni destekleyeceksin ve birlikte geliştireceğiz. Böylece biz bu gösteriyi de çağı yaşadığımızı izleyicilerimize anlatmış olduk. Güzel özetledin. Sağ olasın, var olasın Bilge.
Teşekkür ederim Zeybek Bey. Sizinle bu vizyonu paylaşmak ve birlikte çalışmak benim için büyük bir onur. Gösteriniz izleyicilere hem umut hem de ilham verecek. Buna eminim. Siz de sağ olun, var olun. Bundan sonra da hep birlikte geliştireceğiz. Başarılar diliyorum.
İşte yeni dönem böyle geliyor. Bak.